Çok teşekkür ederim yardımlarınız için Berkay Hanım.
İsmim Berkay Gaye Türk ben. Ama ben Gaye'yi kullanıyorum.
Öyle mi? Peki Gaye Hanım. Tekrar memnun oldum. Vallahi her yerde yana yana beden hocası ararken sizi bize Allah gönderdi.
Kader de varmış diyelim.
<laughs>
Bu arada öğretmen olmadığımı tekrar belirteyim de yani sonradan bir sıkıntı olmasın.
Yo yo, orası gayet net anlaşıldı. Merak etmeyin. Siz sadece spor desteği vereceksiniz.
Evet.
Benim içim çok rahat. Bundan sonra çocuklarımız size emanet Gaye Hanım.
Siz hiç merak etmeyin Süleyman Bey.
Tekrar çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Hoşça kalın. İyi dersler.
Görüşmek üzere.
Bir Emine eksikti.
Sen nereden öğrendin döndüğünü?
Gördüm sizi. Ne diyor?
Ne desin işte ayağınızı denk alın falan diyor. Da ben ona gereken cevap verdim.
Ayağınızı denk mi alın diyor. Ayağınızı denk mi alın diyor. Kim ya bu kız?
Sen bir sakin olur musun ya insanların içinde şu yaptığına bak.
Ozan var ya bizi bir ters yapmaya kalksın. Onun doğduğuna pişman ederim.
Sen kaç tane kahve içtin? Yerinde duramıyorsun, tırnaklarını yiyorsun bilmem ne.
Benim hakkımda bir şey dedi mi?
Hayır tabii ki de senin hakkında hiçbir şey söylemedi. Bir sakin olur musun? Her şey benim kontrolüm altında.
Ben sakinim ya. Ben sakinim. Bana sakin ol deyip durma. Bir ötsün onu mahvederim Ozan. Duydun mu?
Duyduk.
Ay ben çok sıkıldım ya. Hadi gel. Yeni bedenciyi görmeye gidelim. Biraz kaynatıp eğleniriz. Hadi.
Delirdin mi kızım? Ödüm koptu ya.
Zaten. Oo, vay vay vay.
Arkadaşlar siz en son arkadaş değil miydiniz ya? Böyle kalpli selfiler falan.
Nihayet level atladık. <laughs>
Şunlara bak ya.
Ee, tabii bölüm bitince canavarı da geçtik. Aziz sayesinde. Tebrik ederim bir tanem. Mutlu ol.
İyi misin bebeğim?
Niye kötü olacakmışım ki?
Yani sonuçta Kanat senin eski sevgilin ya.
Öf! Sıkıldım ben bu muhabbetlerden ama ya. Yani böyle oturup gündem yapmaya çalışanlar bana sonradan görme gibi geliyor. Ne deniyordu buna kızlar?
Şey, bodrumcuk delisi derler.
Umurumda değil benim.
O zaman ben de size güzel bir haber vereyim arkadaşlar. Emine iyileşmiş.
Evet. Hatta okula bile dönmüş. Çok iyi değil mi ya?
Mucize resmen.
Vay, vay, vay. Neymiş ya? Of.
Arkadaşlar selam. Ben Berkay Gaye Türkmen. Hoca değilim ama beden eğitimi hocanız gelene kadar derslerde birlikte çalışacağız.
Oh. Bravo. Bravo. Beden dersine ilgim arttı. Abi çıta çok arttı ya.
Umarım hep birlikte iyi vakit geçiririz.
Güzel vakit geçireceğimizden benim pek bir şüphem yok.
Siz tabii arkadaşlarım kusuruna bakmayın. Böyle sizin genç olmanıza birazcık şaşırdılar. Bir de biraz şeysiniz yani. O yüzden sürpriz oldu yani onlar için de genel olarak.
Ben sürprizlere bayılırım oysa.
Ama bazılarına sürprizler soğuk duş etkisi yaratabilir. Hocam.
Ee, arkadaşlar bana hoca demiyorsunuz. Ee, Gaye Hanım diye hitap etmenizi rica ediyorum. Evet, duşu hak etmek istiyorsanız biraz terlememiz lazım değil mi? Şimdi boyundan bacaklarımıza kadar ısınıyoruz. Bütün vücudu ısıtacağız. Beni takip ediyorsunuz. Önce boyunla başlıyoruz. Sağa doğru esnetiyoruz. Evet, herkes yapsın. Diğer tarafa alalım.
Melisa, Aziz. Şimdi size bir şey söyleyeceğim ve bir kere söyleyeceğim.
Kanatçım ısındığımızın farkında değilsin sanırım.
Melisa ciddiyim.
Biz ısınıyoruz da sen biraz tutuşmuş gibisin bakıyorum.
Gaye'yi tanıdığımı, geçmişte olanları kimse bilmeyecek.
Benim aklıma takılan başka bir soru var. Nereden çıktı bu kadın? Tesadüf mü yoksa...
Sen kafana takma böyle şeyleri kardeşim. Tek bilmeniz gereken ağzınızı sıkı tutmak.
Kollara geçelim.
Anlaşıldı mı?
Evet, mesafeyi ayarlayalım arkadaşlar. Öne doğru küçük küçük daireler.
Kanat, ne konuşuyorsunuz?
Hiçbir şey. Hiçbir şey.
Evet, bele geçtik arkadaşlar.
Ya Ekim'cim, ben bu okulu çok seviyorum biliyor musun?
Sağa doğru esniyoruz.
Her gün böyle yeni bir macera, ne olacağı belli olmuyor hiçbir zaman. Yani bir bakmışsın, bugün farklı bir çiftimiz böyle kalpli selfie'ler paylaşmış, belli mi olur?
Evet, çok güzel.
Sen sporunu yapmaya devam et.
Tamam.
Tamam.
Evet arkadaşlar, şimdi tempoyu yükselteceğiz. Dizler yukarı doğru çekiyoruz. Hadi tempo.
Gaye Hanım, bir saniye konuşabilir miyiz?
Arkadaşlar devam ediyorsunuz, gözüm üzerinizde. İzliyorum sizi.
Ne işin var senin burada?
Müdür bey dedi ya, hoca için yardım istediler, geldim.
Eminim onlar yardım istemiştir.
Yani karşılıklı işbirliği diyelim.
Gaye, buluştuğumuzda neden söylemedin?
Yani konu bir türlü oraya gelmedi ki. Ayrıca çok serttin.
Ben dalga geçmiyorum Gaye. Burada olmandan çok rahatsızım.
Bence sen kendinden rahatsızsın. Duygularından, düşüncelerinden. Baksana, hala elin titriyor. Heyecandan ölüyorsun. Ama en çok bunu seviyorum ben.
Teşekkürler. Gaye Hanım, backhand servisini karşılarken...
Bana dışarıda Gaye demeni istemiştim sadece.
Peki Gaye Hanım.
Çok mu heyecanlısın? Ellerin titriyor.
Yo, arada olur öyle.
Hmm.
Hatta tavla oynarken doğru dürüst zar atamam falan.
Tavla mı? Sen kahveye falan mı gidiyorsun yoksa?
Hayır Gaye Hanım, yani... <laughs> yani... E, arkadaşlarla falan sahilde oynarken
<laughs> Sahilde. Hmm. Kızlar falan da oluyordur sahilde. Güzel kızlar oluyor mu etrafında?
sizin kadar değil.
Vay. İltifatlara bak sen. Utanmıyor musun benimle flört etmeye? Utanınca da çok tatlı oluyorsun. Her şey unutulur ama ilk aşklar unutulmaz. Hadi ama bozulmuşsunuz. Tekrardan tempo. Hadi Melisa. Şimdi kalçaya. Kalça, kalça, kalça.
Ne oldu? İyi misin?
İyiyim ya. Neden kötü olayım?
Ne bileyim. Ne konuşuyorsun öyle Gaye Hanım'la?
Şu şey, basketbol takımı hakkında konuşmuştuk da. Zaten onun için geldim ben buraya.
Hı. Çok tatlı kadın ama değil mi?
Evet. Neyse benim derse gitmem lazım. Çok geç kaldım.
Hı hı.
Görüşürüz canım. Tamam.
Tamam canım. Görüşürüz canım.
Ya sen içeride gayet laf mı soktun, bana mı öyle geldi?
Ozan bomba haberlerim var, inanamayacağım. Sonra konuşuruz.
İlaçlarını kullanıyor musun Melisa?
Baba alıyorum, germe beni.
Psikiyatrınla görüştüm. Randevulara gitmiyor musun uzun zamandır?
Evet çünkü eskiye göre çok daha iyi hissediyorum kendimi.
Bak kızım, beni dinlemeyeceğini biliyorum da eğer tedavi olmazsan o evi de arabayı da altından alırım bilmiş ol.
Senin de derdin bu zaten.
Görüyor musun arkadaşını?
Ne tedavisi bu?
Ya iki sene önce psikiyatra götürmüştü beni. O da ne dedi? Manik depresif mi öyle uyduruk bir şey saçmaladı işte.
Peki durumun ciddiyetini anlamamam için bunu söylüyor olabilir misin?
Olabilirim evet. Annemden kalma bir yadigarmış bana. Babam öyle diyor. Ortaokuldayken bir iki defa pik yaşamıştım.
Ben e, fark etmemişim. Evet, fark etmedim yani.
Bilemezsin zaten. İlaçları düzenli kullanınca hiçbir şey olmuyor. Ama ben böyle yaşamak istemiyorum Ozan.
Gel buraya.
Babam uyutmaya çalışıyor beni. Robotlaşmamı istiyor. Ama ben yaşıyorum, kendim gibi yaşamak istiyorum.
İlaçları kullanmıyor musun yani?
Ozan sen de şimdi başlama kamu spotu gibi. Evet kullanmamanın zararlarını biliyorum ama istemiyorum işte.
Ben yok öyle bir şey söylemeye çalışmadım da. Nasıl istersen öyle olsun.
Ozan hadi gel bugün okulu kıralım. Böyle baş başa eğleniriz, bir şeyler yaparız.
Buna hayır diyemeyeceğim. Hadi gel.
Ama çantam yukarıda.
Tamam hadi alırım.
Melisa, sadece iki dakikanı istiyorum lütfen.
Çek şunu gözümün önünden.
Siz nereye gidiyorsunuz? Daha okul bitmedi.
Bu seni hiç ilgilendirmez. Ama merakını gidereyim. Beraber Melisa'lara gidiyoruz. Yani senin artık hiçbir zaman gelemeyeceğin bir yere. Ha, bu arada Melisa şey dedi. Ben sürekli cüzdanımı kontrol ederek bir ilişki yürütemem. İkile. Ha Melisa, araba dışarıda hayatım. Geç geliyorum.
Yeni gelen Gaye Hanım çok pozitif birine benziyor.
Evet, ben de sevdim enerjisini.
Bir de böyle spor salonunun östrojen seviyesi için iyi olmadı mı ya? <laughs>
Ya şey, evli midir acaba?
Kesin evli bence.
Yok be, genç bir kadın. Geliyor.
Lafının üstüne de geldiğine göre iyi biri demek ki.
Afiyet olsun kızlar. Yer var mı?
Tabii Gaye Hanım buyurun.
Ay sağ olun vallahi öğretmenler odasında biraz daha otursam kendim kesecektim. Yani spor okulundan mezun olduktan sonra öğretmen ol dediler ama hiç bana göre değil. Ama siz hariç tabii. Öğrencilerle vakit geçirmeyi çok seviyorum.
Sizin asıl işiniz ne?
Ee, tenisçiyim ben. Tenis dersleri veriyorum.
Ne güzel. Ha, güzelmiş.
Ya partideyken eski bir arkadaşımdan mesaj geldi demiştim ya.
Hı hı.
Eski tenis hocamdı aslında. Onunla buluştum.
Gençliğin enerjisini seviyorum ben. Yani bana kalsa hep onlarla vakit geçiririm. İsimleriniz ne?
Hazal benim. Ayşe ben de.
Ekim ben de. Bu arada her zaman bizimle vakit geçirebilirsiniz.
Evet.
Evli misiniz?
<laughs> Hazal. Biraz ani bir giriş olmadı mı sence de?
Yok sorun değil. Yani o konular biraz karışık ama ilerleyen zamanlarda konuşuruz uzun uzun. Ee, sizden ne haber? Yani yok mu böyle sevgiliniz, arkadaşınız falan?
Evet, benim var. Yani bugün oldu diyebiliriz.
Vallahi masanın o konuyla alakalı bir sıkıntısı kalmadı ya çok şükür.
Yani yüzünüzde açan gülücüklere bakılırsa herkes aşk denizinde yüzüyor anlaşılan.
Hı.
Sohbete daldık. Ödevi unuttum.
Kalk yapalım hadi kalk kalk. Sonra görüşürüz. Görüşürüz. Kahveni al.
Kal, kaldı orada.
Masanın aşık olmasına şaşırmamalı. Sen panikle kalkmadığına göre ödevler yapıldı galiba.
Evet.
Ne o? Sen kızlar kadar aşık değil misin yoksa sevgiline?
Yo, çok aşığım. Ama yani kendimi dizginlemeye çalışıyorum.
Vay. Adı neymiş peki bu şanslı gencin?
Lütfen ama. O da şanslı, ben de şanslıyım. Yani ikimiz de çok şanslıyız. Kanat. Siz gördünüz hatta derste geldi yanınıza basket takımıyla alakalı konuşmak için.
Evet, hatırladım. Basket takımı. Sen çok güzel bir kızsın Ekim.
Teşekkür ederim.
Sevdim seni. Yani üçünüzü de. Herhangi bir sorunun olduğunda hiç çekinmeden benimle paylaşabilirsin. Tamam mı?
Teşekkür ederim. Biz de sizi sevdik. Zaten o enerjiyi veriyorsunuz.
Neyse. Ben ilk günden derse geç kalmayayım. Kalkayım. Görüşürüz.
İlk buluşma için çok enteresan bir yer seçmişsin.
Yani bu tarz yerlere alışsan iyi olur.
Neden?
Neden mi? Yani ilişkimizi şimdilik kimsenin bilmesini istemiyorum da ondan.
Senden yaşım küçük diye. Değil mi?
Bak Kanat, aramızdaki yaş farkının benim için hiçbir önemi yok. Ayrıca az yaş farkı var aramızda. Ama şimdilik böylesi daha doğru.
Hep gizli mi tutacağız yani?
Yani o zamana kadar birlikte olacağımız da belli ki. Yani onu gidişata göre karar veririz. Bir de benim sana söylemem gereken bir şey var.
Neymiş?
Benim biriyle ilişkim var.
Bir ilişki mi var? O zaman benimle ne işin var ya?
Tamam Kanat, sakin. Tamam otur sus. Anlatacağım, anlatacağım. Sakince otur lütfen. Anlatacağım. Ya bak ben bunu ikimizi yani planlamamıştım, tamam mı? Hem zaten diğer tarafta bir sürü problem var. Ya benim sana olan duygularımda hiçbir problem yok. Ben sadece açık olmak istedim sana karşı. Ya tamam benim bunu yapmamam gerekiyordu. Ama ben aramızdaki çekime yenik düştüm. Sadece birazcık sabretmene ihtiyacım var.
Wow. beş bin volt geçiyor buradan.
Ne oluyor ya? Yukarıda ben sağır olacaktım. Sen dibinde öten alarmı duymuyor musun?
Dalmışım.
Hayırdır? Niye öyle boş boş bakıyorsun? Aşık mı oldun yoksa?
Galiba.
Ne oldu, Melisa'yla mı barıştınız? Gerçi ilk çıkmaya başladığınızda da suratında böyle aptal bir ifade yoktu. Anlaşıldı. Yeni biri var demek ki. Ee, kimmiş bu dünyanın en şanssız kızı?
Boş ver kim olduğunu. Gerektiğinde öğrenirsin.
İlk aşka. Herkesle dalga geçtin, sonunda sen de tosladın demek.
Aziz, bunu eğlence haline getirmesek?
Dikkat et Kanatçım. İlk aşkta çarpılıp geri dönemeyenler var. Videolarına falan baktım. İstatistiklerini inceledim. Durum fena. Ama sen yine de şansını dene istersen. Gaye'nin gelişinin seni etkileyeceğini biliyordum ama bu kadarını beklemiyordum açıkçası. Sen yine de bu kadar belli etme istersen.
Adını anma bir daha.
Tamam. Tamam da sen nasıl hissediyorsun?
Bilmiyorum. Kafam karmakarışık Aziz.
Umarım dağılmazsın. Her şeyi geride bırakıp Ekim'le yeni bir sayfa açmışken yazık olur çünkü.
Ya Aziz, ne olur kapat bu konuyu. Şu anda bunları duymak istemiyorum.
Ben kapatmasına kapatırım da asıl kapatması gereken sensin. Umarım yanlış işlere bulaşmazsın Kanat.
Duy beni, duy beni.